Sana saklı, sana saklı gönlümde bir demet güller. Hepsi rengarenk, hepsi ayrı kokuyor. Anlamsız cümleler kuruyorum. Bir türlü noktası olmayan. İçimdesin, kalbimdesin, tenimdesin, ruhumdasın. Sebepsiz umutlarımsın. Bir anda var olanım, bir anda yok olanımsın. Adını ben de koyamadım. Bazen sır, bazen tek hecesin. Ruhumun derinliklerinde bir bilmecesin. Akıl almaz oyunlar oynuyorsun bana. Küçücük bir çocuğun masumluğunda hayaller kurdurtuyorsun. Yasaksın, uzaksın. Ama öyle bir an var ki senden başka kimse olmayan ve senle biten, sana saklı, sana özel. Adını sen koy. Sevgilerimle Muradiye Kılın.